Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp'a gelecek muhteşem bir özellikten bahsedeceğim. Gerçekten herkesin de aradığı bir özellikti. Yakın zamanda gelecek arkadaşlar ve hatta dağıtımı başladı. Normal WhatsApp'lara da çok kısa bir sürede gelecek özellik arkadaşlar. O özelliklere sizlere bahsedeceğim. Ama videomuza geçmeden önce de kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve bu sürümü de çıkar çıkmaz hemen sizinle paylaşacağım. Şu an takipçisiyim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere mesela WhatsApp'a girdiğinizde buradan 3 noktaya tıklıyorduk ve ayarlardan hesaba geldiğimizde, gizliliğe de geldiğimizde burada gördüğünüz gibi mesela son görülme, kişilerim, işte profil fotoğrafı, herkes, hakkında kişilerim, durum, kişilerim gibi özellikler vardı burada arkadaşlar. Mesela profil fotoğrafı, kişilerim, hiç kimse var. Bu gelecek son özellikle profil fotoğrafını arkadaşlar, bakın profil fotoğrafını istediğiniz kişilere kapatabileceksiniz. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela bana çok sık gelen bir sorularda şöyle diyorlardı. İşte ben o kişiyi silmeden nasıl profil fotoğrafımı o kişiye gizleyebilirim diye bir sorular geliyordu. İşte bu gelecek son güncelde arkadaşlar o soruların cevapları açıklanmış olacak. Yani ben size şöyle söyleyeyim hemen gelecek özellikleri. Mesela herkes kişilerin veya kimsenin bilgilerini görmesine izin vermeye ek olarak artık kullanıcılar profil fotoğraflarını, son görülmelerini veya hakkında bilgilerini görmesini istemedikleri kişileri seçebilecekler. Yani biraz önce de dediğim gibi arkadaşlar, buradan profil fotoğrafıma tıkladığımızda herkes, kişilerim, hiç kimse veya buraya sizde ekli olan kişilerin listesi çıkacak. Oradan seçeceksiniz kimi istemiyorsanız ve o kişilere de sizlerin profil fotoğrafı görünmeyecek. Bu gerçekten güzel bir özellikti. Yakın bir zamanda gelecek. Ben de o gelir gelmez hemen sizinle paylaşacağım. Bunu bir ön video olarak hazırladım sizlere. İnşallah çok yakın bir zamanda gelecek ve paylaşacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu özellik inşallah çok yakın bir zamanda gelecek diyorum ve Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.